Merhaba arkadaşlar, merhaba sizlerle birlikte bugün Minecraft ay bu sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Yanımda Orhan var. Hoş geldin Orhan.
Hoş bulduk.
Ee, gençler video like atmayı unutmayın, biliyorsunuz ki like'larınız ve destek yorumlarınız benim için çok önemli. Bana destek olmak için video beğenmeyi unutmayın. Güzel like patlaması gelsin bu video çünkü Clash of Clans. Neyse.
Çok güzel.
Gençler e, bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüze gelince altın lig olacağım. Ama daha oğlum <gasps> klan ayarlarını güncelledi.
Ne yaptı?
Bir dakika. Merhaba, kalıcı olan gelsin. He, tam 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 tam. İyi. Ben bu adamı ben bu abiyi çok seviyorum ya.
Ben
Dur. Ee, Ferdi abi. Ay Gerdi abi <laughs> yazdım ya. Ferdi abi diyeceğim. Abi ben video çekiyorum şu an, Clash of Clans videosu. Ee, senin hakkında bir şeyler diyeceğim. Diyeceğim ve kanala baksın. Sen yazmak istiyorum.
ya ben de tam onu yazıyordum ha.
Ya yazmak istiyorum.
Abi kanalımıza abone olsana yazacak.
Abi gereksiz gerek gereksiz salon kanalına abone olur musun? Ee, şu
Senin kanalın var mı diye sor.
şu anda video çekiyorum hakkında çok güzel şeyler diyeceğim.
Ferdi abi çok iyiymiş ya.
Olur mu? Ferdi abi tanıdığım en iyi adamlardan birisi.
Aynen.
Piton. Ya Piton kim gençler? Ama şey ya tanrı gibi bir şey de o değil işte. Bir isim. Serdar kırk yaşında, yüz otuz bir level galiba, öyle bir şey. Ama gerçekten çok iyi bir adam. O, o da onu da çok seviyorum. Ferdi abi, Hakan diye bir birisi daha vardı. Hakan abi, o da çok güzel. Piton bu arkadaşlar yüz otuz levelmiş. Göstereyim bir. Böyle e, gerçekten çok güzel ve niye bunu yüz ay on birinci seviye basmıyor ben de anlamadım. Ee, işte böyle.
Tamam abi, ben senin hakkında güzel şeyler diyeceğim. Bakarsın. Ee, gençler Ferdi abi gerçekten çok, çok iyi birisi. yirmi yaşındaymış.
Evet.
Ee, tanıdığım, tanıdığım en iyi ikinci, en sevdiğim ve en iyi ikinci adam. Ama Clash of Clans'ta.
Bana göre birinci.
E, ama en Clash of Clans'ta
Benim Clash of Clans'ta birinci.
e, benim ikinci olabilir, birinci olabilir. Piton da çok iyi bir abi ama bence birinci yok ya yok bir, bir, birinci Ferdi abi. Bir, birinci Ferdi abi bence.
Aynen.
Bence bir, birinci Ferdi abi. Çünkü gerçekten çok iyi birisi. Ee, hani ben bazıları böyle bakayım.
Parkurlu. Parkurlu.
Ee, birisi böyle geliyor klana yardımcı lidere geliyor.
Balçık bloklu.
Veriyoruz çünkü ilk iki kişiye açıklamada ilk iki kişiye yardımcı liderlik verilir ve verdim de. Bazıları geliyor klana ayarlarıyla oynuyor. Sonra da kaçıyorlar, böyle sak sak şeyler yazıyorlar ama Ferdi abi böyle yazmış.
Öyle birisi değil.
Şu şuraya kadar ben yazdım. Klana gelen herkese çok teşekkür ederim. Klanımız vardır. Ay, kanalımız vardır. Y L iki kişiye verilir. Büyüklük büyüktür hediyemizdir. Buraya kadar ben yazdım. Merhaba kalıcı olan ge gelsin. Me merhabayı galiba o yazmadı. Başka birisi yazdı. Merhaba kalıcı olan gelsin o yazdı. Çok teşekkür ederiz. Ferdi abi çünkü çok iyi birisi. Ee, yani hakikaten çok güzel, iyi ve çok iyi birisi. Çok iyi ve çok iyi birisi. kırk dört level olmuşum. Ne, ne zaman oldum ben, ben de far, farkında değilim. Ee, en son kaç leveldim?
Bana da sor.
En son kırk üç leveldim. Oğlum birazcık bana gelsene bakayım ya sana.
Jetpack. Jetpack.
Gel ya, ben de bakacağım.
Jetpack. Oha.
Bana dön bana, gel şöyle. Otur şöyle. Bakayım. Gençler ne diyor? Abone olurum bak doğru.
Ya niye zıplamıyor bu gerizekalı? Slam Blue. Bak bak. Bak bak. Dur la, olmadı la. Ne olmadı bu yiğit ya? Niye olmuyor anlamadım.
Hmm.
Hah, zıpladı. Hop, bınk. Atladım ben. Hile değil. Hile değil.
Ee, evet arkadaşlar. Ee, birazcık sessiz kaldım, özür dilerim. Ve Ferdi abiden bahsediyorduk. Evet, Ferdi abi bence e, Clash of Clans'ın en iyi adamı. Gereksiz adam altmış dört abonesi var. Hiç videosu yoktu. Oha. Hayır abi, yirmi iki abonem var benim.
Allah Allah. Aynı kanalda değil mi?
E mal tamam işte, yani nerede yapıyorsun?
Ha doğru.
Oğlum gerekirse at. Hı, tamam abi.
Bu arada ejderha oldu mu dedi.
Hayır. Ejder çıkıyor, istek at dedi. Hmm.
Şapak. Lan. Bak bak. Dur olmadı da. Niye olmuyor? Galiba Rupa Rupa Var ya.
Bir dakika geç. Evet arkadaşlar döndük. Ee, e, niye kill ya?
Bak.
Ay bu ne lan?
Benim de Lan
Ee, gençler bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Like ve yorum atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.